Büyükşehir Belediye'mizin himayesinde Kapadokya Üniversitesi olarak bizler Kahramanmaraş Turizm Master Planı'nı hazırlamak için bulunduk. Önümüzdeki 5 yılın turizmini yönetecek bir doküman ortaya koymayı hedefliyoruz.
Kahramanmaraş halkının, yerel halkın, özellikle turizm paydaşlarının bundan çok ciddi faydalanacağına inanıyoruz. Bu noktada da Büyükşehir Belediye'mizi ve tüm paydaşları tebrik ediyoruz.
Kültür Bakanımızın da talimatı ve katkısıyla Kapadokya Üniversitesi, Sütçü İmam ve İstiklal Üniversitelerinin ve diğer paydaşların katılımıyla bugün 60'a yakın katılımcının olduğu bir süreç başlamış oldu. Bu çalıştay ve bu arama konferansı ortaya çıkacak olan master plan, Kahramanmaraş'ın sahip olmuş olduğu bütün bu değerleri bir planlama mantığı içerisinde ele alacak, önceliklendirecek, bunları performansa bağlayacak ve bizim önümüze koyacak. Öyle tahmin ediyorum şehrimizin hem Türkiye ve dünyadaki turizmden pay alma noktasında hem şehrimizin ekonomik olarak, sosyal olarak, entelektüel olarak kalkınması anlamında, sanat olarak kalkınması anlamında çok ciddi katkılar sunacak.